Arjantin'e gidiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Kedilerimle vedalaşıp evden ayrılıyorum. İstanbul Havalimanı'na geldikten sonra check-in işlemleri için H kontrolüne geliyorum. Check-in işlemleri öncesinde ek güvenlik kontrolünden geçiyorum. Check-in için havalimanına erken gelmeyi unutmayın. Uçuş öncesinde yanımda getirdiğim termosuma sıcak su doldurup filtre kahvemi demliyorum ve uçağı beklemeye geçiyorum. Arjantin, Şili gibi ülkelere Türk vatandaşları için vize gerekmiyor. Türk Hava Yolları'nın bu seferi çift bacak olarak tasarlanmış. Uçak ilk olarak Sao Paulo'da duracak, yolcu indirecek, yakıt alacak ve sonrasında Buenos Aires'e devam edecek. Uçuş başladıktan sonra yaklaşık bir saat içerisinde ikramlar başlıyor. Bu kadar zaman nasıl geçecek diye düşünmeden edemiyorum. Sürekli dünya haritasında nereye gideceğimize bakıyorum. Uçakta da Japon stili taharet musluklu tuvalet görünce bir şaşırıyorum. Seviniyorum tabii. Çok şükür 18 saatin sonunda Arjantin'deyiz. Görüşmek üzere.